Merhabalar canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde diş nasıl beyazlatılır, 3 dakikada diş beyazlatma yöntemi nedir? Çok kolay ve basit bir yöntemden bahsedeceğiz arkadaşlarım. Evdeki malzemelerle, doğal malzemelerle nasıl diş beyazlatma yapabiliriz? Kolayca nasıl bunu başarabiliriz? Bunu konuşacağız. Zaman içerisinde çay, kahve tüketimi, sigara kullanımı gibi bir takım negatif etkiler sebebiyle dişlerimiz sararabilir ve kötü bir görünüm oluşabilir. Bizler bugün bunu konuşacağız. Sade soda kullanıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir yemek kaşığı sade sodamızı hemen kabımıza alıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu kullanıyoruz. Burada hazır limon sularını hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Kesinlikle taze sıkılmış limon suyu kullanmanızı öneriyorum. Elde ettiğimiz bu güzel karışıma diş fırçamızı şöyle hafif batırarak 2 dakika boyunca düzgün bir şekilde dişlerimizi fırçalıyoruz. Burada hatırlatmam gereken ufak bir detay var. Bakın bu şekilde aşağı yukarı hareketlerle lütfen dişimizi fırçalayalım. Bu gördüğünüz şekilde uzunlamasına dişlerimizi lütfen fırçalamayalım. Böyle yukarı aşağı hareketler çok önemli. Ben yıllarca maalesef dişlerimi yanlış fırçalamışım arkadaşlarım. Sizlere de hatırlatayım. Bu konuda benim gibi yanlış yapanlar varsa şöyle o doğru yöntemi kullanarak fırçalasınlar. Şimdi birinci yöntemimiz buydu. Bununla 2 dakika boyunca fırçaladıktan sonra şöyle çok küçücük bir parça diş macunu alıyoruz diş fırçamızın üzerine ve en son bununla da şöyle yaklaşık yarım dakika kadar fırçalayıp güzel bir şekilde dişlerimizi duruluyoruz. Yine tabii ki doğru yöntem kullanarak fırçalıyoruz. Bunun sonrasında sizlere anlatmak istediğim ikinci bir yöntem daha var. Bu da zerdeçal ve Hindistan cevizi yağı ile yapacağımız karışım. Biliyoruz ki zerdeçalın beyazlatma özelliği var kıymetli arkadaşlarım. Cilt beyazlatma maskelerinde de bolca kullandık bunu. Yine burada da diş beyazlatmak için de kullanacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığı da olabilir. Zerdeçal baharatımızı koyuyoruz. Daha sonrasında güzel bir Hindistan cevizi yağı bulmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok bunun sahteleri de var kıymetli arkadaşlarım. İyi bir yağ alıp uzun süre kullanabilirsiniz. Şimdi hemen Hindistan cevizi yağımızdan da bu gördüğünüz soğuk sıkım Hindistan cevizi yağı arkadaşlar. Hemen bu yağımızdan da şöyle bir çay kaşığı kadar koyacağız karışımımıza ve karıştıracağız.
Bu yağın markası için ya da hangi yağ olduğuna ulaşmak, öğrenmek için lütfen beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Orada da bir paylaşım yapacağım ve size link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Şimdi karışımımızı elde ettik. Yine aynı şekilde diş fırçamız yardımı ile bu karışımı dişlerimize 2 dakika boyunca sabırla ve doğru yöntemi kullanarak uygulayacağız. Bakın böyle güzel bir karışım oluştu. Şöyle bir detay var burada kıymetli arkadaşlarım. Zerdeçal öncelikle hafif sarı bir renk oluşturabilir dişlerimizde. Kaygılanmayın, sonrasında beyazlatacaktır. Zaten bu uygulamanın, yani zerdeçalla yaptığımız bu uygulamanın sonrasında yine macunla fırçalama işlemi yapacağımız için o sararma gidecek ve arkasından güzel bir beyazlık gelecektir. Tabii ki doğal uygulamalar süreç gerektirir. Bu uygulamalarda ilk denemenizde dahi değişikliği göreceksiniz. Fakat devam ederseniz değişikliğin kalıcı olduğuna da şahit olacaksınız. Şimdi üçüncü bir yöntemden de bahsedeyim. Burada diyelim ki elinizde Hindistan cevizi yağınız yok ama yine de diş beyazlatmak istiyorsunuz. Hemen bir miktar zerdeçal, bir miktar taze sıkılmış limon suyuyla diş beyazlatma kreminizi hazırlamış oluyorsunuz canım arkadaşlarım. Sistem yine aynı. 2 dakika boyunca sabırla ve doğru yöntemle uyguluyoruz dişlerimize. Sonrasında yine az bir miktar diş macunuyla fırçalayarak işlemi bitiriyoruz. Burada size bir ufacık detaydan daha bahsetmek istiyorum. Lütfen bu işlemleri yaparken normal hayatınızda da diş fırçaladığınız zaman ağzımızı çok güzel durulayalım. Hemen iki çalkalayıp bitirmeyelim işi. Lütfen çok güzel şekilde ağzımızı durulayalım. Diş fırçamızı yine aynı şekilde durulayalım. Bakın burada hafif bir sararma oluştu zerdeçaldan dolayı. Dediğim gibi bunu da fırçalayarak dişlerimizde de hafif bir sarılık oluşacak. Fırçalayarak giderebiliriz. Çok kolay, hiç panik yapmaya gerek yok. Hani beyazlayacaktı, sarardı demeye hiç gerek yok. Önce hafif bir sarılık oluşturacak. Daha sonra da inci gibi bembeyaz dişleriniz olacak arkadaşlar. Doğal tedaviler söylediğim gibi süreç gerektirir. Vazgeçmeyin, devam edin, inanarak yapın ve rutin haline getirin. İşte o zaman pozitif sonuçlar elde ederiz. Gördüğünüz gibi 3 yöntemden size bahsettim. Sizler kendinize uygun olanı kullanabilirsiniz canım arkadaşlarım.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup butonun yanındaki bildirim ziline tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi bütün bunların detaylı açıklamaları için Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.